Evet, bu dersimizde tekbir konusunu işliyoruz hoca efendiler. Tekbir, tabii çok çeşitli yerlerde tekbir alıyoruz. Namaza başlarken, namaz içinde, ezan okurken, kâmet getirirken vesaire. Şimdi tabii bizim konumuz kıraat olduğuna göre Kur'an'la ilgili olan kısmı, tekbiri nerede alıyoruz? Tekbiri Duha suresinden itibaren ki kısa surelerin sonunda tekbir alırız. Duha suresinin sonu, İnşirah'ın sonu, Tin'in sonu gibi böyle devam eder eder. Nas suresinin sonunda da tekbir alırız. Yani Duha'dan Nas'a kadar bütün sureler okuduğumuzda tekbir alırız. Ne zaman? Hatim tertibinde, yani baştan sona Kur'an'ı hatmetti isek, işte Duha'ya gelince her bir surenin sonunda tekbiri alıyoruz. Diğer zamanlar, yerlerde, yani hatim okumadığınızda siz sureyi tek başına bir sure veya iki sure okuyacaksanız buralarda tekbir almanıza gerek yoktur. Alırsanız bir şey olmaz. Yani tekbir alabilirsiniz. İlla ki alacaksınız diye bir şey yok. Ama ne zaman alırız? Hatim okuduysak, mukabele okuduysak, işte o zaman surelerin sonunda tekbir alırız. Bu da sünnete uygundur, müstehaptır. Tabi vacip değildir. Çünkü kıraatların hepsinde yoktur. Yani sonra almışlar ama rivayet olarak sadece İbn Kesir kıraatında rivayet edilmiştir. <clears throat> Peki tekbir niye var? Şimdi biliyorsunuz İslam tarihinde Peygamberimize ilk vahiy gelip işte çevrendekilere uyar diye gelen ayetlerden sonra belli bir müddet vahiy kesilmiştir, inkıtaya uğramıştır. O arada Bazı müşrikler Peygamberimizle dalga geçmeye, alay etmeye başlamışlar. Rabbi veya Tanrısı Muhammed'i unuttu diye ileri geri konuşmaya başlamışlar. Hatta onlardan bir kadın da şeytanı Muhammed'i unuttu gibi Peygamberimize hakaretvari sözler söylemiş. Çünkü şeytanı diyorlar, yani Peygamberimize deli diyorlar, mecnun diyorlar. Yani ona cinler sirayet etti, kafayı yedi, işte delirdi falan diye itham ediyorlar. Tabi o deliye kim sirayet ediyor? Cinler onlara göre. O zaman da diyor ki işte tabi cinler de şeytan da cinlerden olduğuna göre şeytanı Muhammed'i unuttu, terk etti falan gibi. Tabi bu durum Peygamberimizi üzüyor, canını sıkıyor. İşte ondan sonra Allahu Teala peygamberini unutmadığını beyan eder bir şekilde Duha suresini vahyediyor peygamberimize. Duha suresi vahyolunca Peygamberimiz Allahu Ekber diye sevincinden tekbir getiriyor. İşte bu münasebetle tabi Duha'da aynı zamanda Peygamberimizi unutmadığını vesaire çeşitli hallerden bulup da yolunu işte istikametini düzelttiği, ihtiyaç sahibiyken onu zengin kıldığı vesaire orada ayetlerde geçer. Peygamberimiz dolayısıyla sevincinden tekbir almış. İşte bundan dolayı da bu surelerin sonunda, kısa surelerin sonunda tekbir almak sünnet durumundadır. Ve getirmek de müstehaptır. <clears throat> Terk edilebilir. Terk edildiğinde de bir müeyyide, cezai müeyyidesi yoktur ama sevap elde edilir. Diğer kıraatlarda rivayet olmamakla birlikte onlar da yine tekbiri benimsemişlerdir. Tekbirin lafzı nedir? Allahu Ekber demektir. Allahu Ekber. En büyük olan Allah'tır. Yani Allah en büyüktür demek. Şimdi demek ki surelerin sonunda okuduğumuzda ne yapacağız? Tekbir alacağız. Surenin sonunda vakfedip tekbiri ayrı da söyleyebilirsiniz. Surenin sonuna tekbiri vaslederek de okuyabilirsiniz. Onun zaten bir örneğini Duha suresini okuyunca İnşirah suresiyle o ikisi arasındaki şeyi göstermiştim.
Bu orayı şey yapanlar, araştıranlar orada bulabilirler. Orada hangi vecihlerde nasıl okunduğunu göstermiştim. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi tekbirle birlikte bir de tehlil var ve tahmid var. Yani iki rivayet daha var yine İbn Kesir kıraatında. Bizde bunlar normalde yok. Yani diğer kıraatlar bu tehlil ve tahmidi alan yok. Peki tehlil ne? Onun lafızları da şu. La ilahe illallahu vallahu ekber. Buna tehlil deniyor. Tahmid ise La ilahe illallah vallahu ekber ve lillahil hamd. Bu iki türlü okunmuş. La ilahe illallah vallahu ekber ve lillahil hamd şeklinde de okunmuş. La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu ekberu ve lillahil hamd şeklinde de okunmuştur. Öyle de okunur iki türlü. Tahmidin içerisinde hem tahmid var, hem tehlil var, hem de tekbir var. Üçü de birliktedir. Bizde normalde bunlar yok. Yani duhadan sonra sureler okunurken bizim kıraatta yok. Ama bizim hocalar bazen bunu galatı meşhur diyelim olarak okuyorlar. Yani okursa günaha girmez ama kıraatımızda da yoktur yani. Nasıl yapıyorlar? Yani İbn Kesir'de olmayan şekliyle okuyorlar. İbn Kesir ne yapıyor? Tekbir aldıysa sadece tekbir okuyor. Yahut da sadece tehlil okuyor. Yahut da sadece tahmid okuyor. Yani tahmid okurken mesela وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ Allahu Ekber La ilahe illallahu diye okumuyor. Nasıl okuyor? وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ La ilahe illallah vallahu ekber diye okuyor. Şimdi orada tekbir koymuyor araya. Biz şimdi bizim kıraatın rivayetinde olmamasına rağmen biz şimdi oraya hem tekbir koyuyoruz, hem tehlil koyuyoruz, hem tahmid koyuyoruz, okuyoruz. Yani hocalar böyle genellikle okurlar. Ne diyeceğiz? Tekbir alacağız, yeterli. Biter. Bizim kıraatımız da öyle. Yani o tahmid vesaire bizim kıraatta yok. Hele hele bazı yerlerde ise bunu daha abartılı okuyorlar. Bu bayramlardaki teşrik tekbirleri gibi okuyorlar. Yani şöyle okuyor mesela.
Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber diyor şimdi okuyucu. Diğerleri başlıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bunlar teşrik tekbiridir. Bunlar bayramlarda okunur. Ramazan bayramının ilk gününde, işte bayramda, Kurban bayramının işte 5 gününde 23 vakitte namazlarda okunur. Kurban keserken okunur. Bu şekliyle Kur'an okurken okunmaz. Böyle bir bu şekilde rivayet yoktur. Bunu bilelim. Evet, şimdi tekbir, tehlil, tahmid nedir? Onları söyledik. Nerede, nasıl okunur? Tekbir ne zaman, nasıl alınır? Bunları söyledik. Şimdi burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Tekbirin okunuşunda ki hatalar var. Tekbirin okunuşunda. Ne zaman? İşte ezan okurken veya kâmet getirirken yahut da namaza başlarken yahut da namaz tekbirlerini alırken. Allahu Ekber. Birinci harf nedir? Hemze. Hemze nasıl bir harftir? İnce harftir. Kalın harf değildir. Lam, lafzatullah'ın lamı normalde ince olmakla birlikte lam ama lafzatullah'ta önceki lamdan önceki hareke üstün veya ötre ise kalın okunur. Esre ise ince okunur. Lillahi, billahi gibi ama Allahu, Allahu, Nasrullahi gibi olduğunda lam kalın okunur. Şimdi şuradaki ne? Yine hemze, ekberdeki. O da ince, kaf ince, ba ince, ra kalın okunacak. Şimdi bu Allah lafzını sanki Türkçe söylüyormuş gibi, Türkçe'de Allah deriz. Türkçe söylüyormuşuz gibi Allahu diye okuyor hocalar. Allahu. Kur'an okurken bunu çok yapmıyorlar. Yani az yapan var. Bazıları yapıyor böyle okuyan. Çok öyle yapmıyor. Ama ezan okurken yahut da namazda tekbir alırken Allahu Ekber diyor okuyor hoca efendiler. Allahu. A. Bir kere A sesi kalın harflerin sesidir. Ka, sa, ha derken A ile okursunuz.
Diğer ince harflerin sesi E sesidir sadece. E, B, T, M, N, V, H bu. Şimdi E ile okunacak harfi A ile seslendiriyor. Allahu Ekber. Bu hatadır. İnce harfi kalın okumak açık hatadır. Buna lahni celi denir. Açık hata. Ezan okuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Yahut da Allahu Ekber diyor namazda. Mesela şeyde bazıları da şöyle yapıyor. Allahu Ekber diyor. Rüküye giderken Allahu Ekber diyor. Secdeden doğrulurken Allahu Ekber diyor. Ya mübarek, bir yerde dur. A mı E mi? Bir kere karar ver. He. Demek öyle rastgele okuma yok. Ezan da okuyorsan E sesiyle okuyacaksın. Kâmet de ediyorsan E sesiyle, namazda tekbir de alıyorsan E sesiyle okunacak. Allah lafzının hemzesi. Allah derken tabii direkt hemen lama geçerken o anda E'den kurtulunca La diye ağzınızın içini dolduracaksınız, kalın okuyacaksınız. La. Allahu. Peki bu Ekber'dakini niye mesela burayı Allahu diyenler burayı Akber demiyor? Aynı harf. İkisi de hemze. Birini kalın okuyor, diğerini ince okuyor. Bu tenakuzdur, çelişmedir. Burayı A dediysen o zaman burayı da A de, Akber de. Diyemezsin. Diyemiyorsan bunu da deme. Allahu Ekber. Şimdi bu B harfini Ra'yı kalın okumak için Ba'yı kalın okuyanlar var. Ekbar diyorlar. Olmaz. Ekber. Sadece Ra'yı kalın okuyacağız. Pek çoğu da Ra'yı ince okuyor. Ekber diye okuyorlar. Ber dediğinizde Ra ince okunmuş olur. Halbuki Ra sakin evveli fethalı veya ötreli ise kalın okunur. Bu daima böyledir. Ekber. Allahu Ekber olacak. Ezan okurken Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yahut da namaza başlıyorsunuz. Allahu Ekber diye gireceğiz. Allahu Ekber. Rüküye eğilirken bu şekilde alacağız tekbirlerimizi. Evet, tekbire dikkat edelim. Tekbiri güzel, doğru söyleyelim.
Hocam ezanlarda Allahu Ekber lafızlarını ardı ardına söylediğimiz zaman Ra'dan ikinci tekbire geçişte incelik kalınlık nasıl olmalı?
Şimdi ezanlarda tekbirleri birbirine vaslederken bir, şunu söyleyeyim. Ezan ve kâmet hususunda Peygamberimiz Efendimizin ezan ve kâmet cezmiledir diye bir hadisi vardır. Yani sonları sakin kılınarak okunur. Tekbirlerin sonları sadece tekbirlerin değil, diğer lafızların da eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, yani her biri sakin kılınır, öyle okunur. Tabi bu ne demek? Peygamberimiz şunu diyor, yani her birinde dura dura okuyun. Vakfedin. Vakfettiğiniz zaman sakin kılmış olursunuz. Buradan bu çıkıyor. Yani ya nereden çıkartıyorsun diyebilir bazıları. Çünkü niye? Şöyle okuyanlar var. Geçerken de dururken de cezmederek okuyanlar var. Hani ezan ve kâmet cezmiledir demişse geçerken de cezmedersin, dururken de cezmedersin diyor bazıları. Bunu almışlar, bu anlayışı. Dolayısıyla Allahu Ekber, Allahu Ekber diye geçiyor. Şimdi geçiyor da peki Kur'an'ın ve Arapçanın şeyleri var, kuralları var. Şimdi kurallar ne diyor? Sakin, iki sakin harf yan yana gelmişse birinci sakin geçerken birinci sakine ne verilir? Hareke verilir. O da o harekede kesre harekedir. Kural bu. Şimdi Peygamberimizin sözü devreye girince kural ortadan kalkar ama burası için alimler diyor ki vasıl halinde vasıl kuralı daima işler. Kur'an'da zaten bunun yüzlerce örneği var. Lazimi sükunlu olmasına rağmen kendisinden sonra bir vasıl hemzesi gelip de sakin harf geldiyse önceki sakin olan harf hep harekelendirilmiştir.
Mesela biz şimdi tekbirden bahsettik. Ve ilâ rabbike fergab. Neyin sonu? İnşirah suresinin sonu. Tekbire vaslederken nasıl vasledeceksiniz? Öğretmiştik onu, geçtik. Ve ilâ rabbike fergabillahu ekber. Bakın lazimi sükun. Lazimi sükun olmasına rağmen ne yapıyoruz? Oraya hareke verdik ve geçtik. Ha. Şimdi demek ki Peygamberimizin o sözünden neyi anlıyoruz? Sakin kılacaksınız, yani duracaksınız, durarak okuyacaksınız. Şimdi alimlerin çoğunluğu geçerken diyor, sükun kuralı işletilir. Yani hareke, o sakine hareke verme kuralı işletilir. Dolayısıyla tekbirler birbirine vasledilirken hareke verilerek okunur raya. Şimdi o zaman hangi hareke ile geçilecek hususu tartışılmış. Şimdi dilciler, lügatçılar kendi harekesi zaten ötredir. Ekberu ötredir. Onunla geçilir demişler diyenler var. Bunların içine katılan müfessirlerden filan da burayı destekleyenler var. Ama çoğunluk kıraat ehli olsun, fakihler olsun genellikle burada şu Kur'an'daki örneği göz önünde bulundurulmuş ve orada nasıl okundu ise tekbirlerdeki geçiş de öyle okunması söylenmiştir, okunur denmiştir. Ne o? Elif, Lam, Mim. Allahu la ilahe illahu. Şimdi Elif, Lam, Mim. Ali İmran suresinin başında Elif, Lam, Mim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Şimdi burası vasıl halinde nasıl okunur? Bütün kıraatlara göre şöyle okunur. Şöyle açarak yazıyorum. Lam, Mim, Allahu. La mim derken mim dedik, vasledeceğiz. Bakınız lazimi sükun. Burada vasıl hemzesi geldi ve lamlardan birincisi nedir? Sakindir. Şimdi bu ne yapmıştır? Geçerken düşer. Vasıl hemzesi. Fakat vasıl hemzesinin harekesi buraya verilmiştir. Buna naklolmuştur. Mimallah şeklinde okunmuştur kıraatlarda. Bütün kıraatlarda. Elif, lam, mim, Allahu la ilahe illahu, mim, Allahu dört elifle uzatıyoruz. Ondan sonra Allahu şeklinde üstün harekeyle geçiş yapıyoruz. Bakınız lazimi sükündür. Lazimi sükûna ne verildi? Hareke verildi. Niye? İki sakin yan yana geldi. Kaide neydi? Birinci sakine kesre hareke verilir. Ama burada kural ne? İşte sünnet devreye girdi. Peygamberimiz böyle okumuş. Kıraatlarda da öyle okunmuştur. Buradaki elifin yani hemzenin harekesi mime verilmiştir. Mime naklolmuştur. Mim Allahu şeklinde okunmuştur. Burada da Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şimdi buradaki ra sakin olduğuna göre buradaki mim de bakınız sakin. Sonra Allah lafzı geldi. Ra sakin. Çünkü Peygamberimiz onu sakin kılmıştı. Allahu buradaki hareke ra'ya verilmiş, buraya benzetilmiştir. Ve bunun gibi okunur denmiştir vaslederken. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde okunur denmiş. Kim diyor? Fakihler böyle diyor. Kıraat ehli çoğunluk böyle diyor. Hatta bazı fukaha Ekberullah şeklinde ra'nın ötreli geçişinin ötre ile vasledişini cahillik alameti diye de değerlendirilmeler olmuştur. Mesela İbn Abidin de yazar bu. Demek ki Ya duracağız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tek tek okuyacaksınız. Yani dura dura. Geçerseniz Allahu Ekber, Allahu Ekber diye okuyacağız. Esas olan çoğunluğun okuyuşu böyledir. Bazıları Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde okunur diyenler de olmuştur. Bunlar azınlıktadır. Dolayısıyla geçiyorsak, vaslediyorsak üstün hareke, raya üstün hareke verilerek okunması evla olandır. Çoğunluğun görüşü budur, bu yöndedir, bu istikamettedir. Ötreyle geçiş zayıf bir görüştür ama günümüzde okuyanların çoğu da tersini yapıyor. Ötre ile geçiş yapıyorlar. Bazı hocalar ve talebeleri ise sadece cezmederek, geçerken de dururken de öyle yapıyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye vaslederken de cezmederek okuyorlar. Yani o sünnetin ilk söyleniş şeysini baz alıyor, ölçü alıyorlar. Fakat bu genel Kur'an'daki ve Arapçanın genel kuralı olan o şey göz ardı ediliyor. Ulema öyle demiyor. Geçerken harekeyle geçilir ve orada da oraya da üstün hareke verilir denmiştir. O da Kur'an'daki örneğine bakarak öyle denmiştir. Yani Kur'an'daki delili olan yer neresidir? Ali İmran suresinin başındaki Elif Lam Mim'den Allah lafzına geçiş halindeki okumadır.